Evinize yakın bir yerde böyle bir mağaza varsa muhteşem bir teknoloji turu sizi bekliyor. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden Vestel Ekspres'in içerisine gireceğiz. Bizleri bekleyen teknolojilerin neler olduğunu göreceğiz. Mağazanın içerisine girdik. Dışarıdan baktığımızda çok küçük bir yermiş gibi görünüyor ama içine girdiğimiz zaman o kadar fazla teknolojik cihaz bizi karşılıyor ki dilerseniz güzel bir müzik eşliğinde içeriği şöyle hızlıca bir gezelim. Sonrasında da yetkililerle konuşacağız. Aslında burayı dolaşmak için bir yardımcıya ihtiyacınız yok. Zaten her ürünün yanındaki bilgiler size gerekli olan bütün ihtiyaç duyduğunuz verileri sunuyor. Ama yine de biz Gamze ile beraber burayı bir anlatmak istiyoruz. Gamze, Vestel Ekspres'in içerisindeyiz. Burada bizi bekleyen neler var?
Ben size önce konseptten bahsedeyim isterseniz, Vestel Ekspres mağazanın konseptinden. Müşteriye hızlı teslimat, istediği ürünü anında bulma ve hızlı karşılaşma seçenekleri sunuyor. Vestel Ekspres mağaza bir diğer deyişle online satın alma deneyimini fiziksel perakendeyle buluşturuyor.
Ben bunu mesela şöyle bir örnek verebilirim. İşim dolayısıyla yurt dışına çok gidiyoruz. Amerika'ya gittiğimiz zaman mesela oranın en büyük e-ticaret siteleri şimdi yeni bir akım başlattılar. Bir ekspres mağaza açıyorlar böyle. En popüler sattığı ürünleri o mağazaya koyuyorlar. Hatta oradan da satış oluyor. Şimdi bu deneyimin Türkiye'de Vestel gibi yerli bir marka tarafından bize sunuluyor olması çok güzel.
Vestel Ekspres mağaza konseptiyle müşteri istediği ürünü anında bulma, hızlı karşılaştırma ve aynı gün teslimat seçeneği sunuluyor. Yani bu ne demek oluyor? Online alışverişin kolaylıklarına alışan müşteri hem fiziksel mağazada ürünü deneyimleme hem de online alışverişin kolaylıklarından faydalanabiliyor.
Öyle zamanlar oluyor ki bir ürünü ben almak istiyorum. Belki çok iyi fiyatı internetten buldum diyelim ama çok hızlı teslim almam gerekiyor. Benim bir an önce o ürünü elime geçirmem gerekiyor. Şimdi böyle durumlarda hakikaten fiyat farkı olsa bile nereden alabilirim buna bakıyorum. Şimdi bunu neden söyledim? Hemen açıklayayım. Bu tarafta yani Vestel Ekspres'te 3 tane enteresan açıklama var. Aynı gün teslimat, aynı gün kurulum, aynı gün montaj. Bu ne anlama geliyor?
Yani şöyle, ekspres mağazalarımıza özel bir şekilde müşterilerimiz beğendiği ürün olduğunda, almak istediğinde biz müşterilerimize bundan bahsediyoruz.
O zaman bize düşen görev şu: bir teknoloji editörü olarak Gamze'nin söylemiş olduğu bu açıklamaları yerinde deneyeceğiz. Ürünleri önce bir ziyaret edelim. Ondan sonrasında bizi bekleyen bazı avantajlar var. Onların neler olduğuna gelin hep beraber yakından bakalım.
Şimdi de mağazada görevli olan bir başka arkadaşımız Emre ile beraberiz. Emre, şimdi bir kahve makinesi gördüm. Vestel'in güzel bir kahve makinesi.
Evet.
Ama ben bunu satın alırken acaba bu kahve makinesini alsam mı almasam mı? Beni en çok yönlendiren şey kullanıcıların yorumları. Şimdi etrafımda da çok kullanıcı yok. Ne yapabiliriz Emre?
Bizim bunun için bir akıllı ekranımız var. Akıllı ekranımızda diğer bu ürünü satın alan müşterilerin deneyimlerine ulaşabiliyoruz. Onlar, evet, akıllı ekranımız burası.
Akıllı ekran bu.
Aslında bir mağazamız var. Mağaza içerisinde bir mağazamız daha var. Bu bizim akıllı ekranımız. Tüm ürün gruplarımızı burada görebiliyor. Sadece kahve makinesini değil, satın alınan ürünlerin yorumlarına ulaşabiliyoruz. Ekranımızda daha önce bu kahve makinesini satın alan müşterilerimizin deneyimlerine bakalım.
Bu arada çok hızlı tepki veriyor.
Evet.
Mesela birçok ticari kurum da bir ekran koyuyor ama böyle tıklıyorsun gelmiyor vesaire, bu gayet iyi. Şimdi bizim kahve makinesi hakikaten aynısı şu anda. Hatta şöyle alıyorum bunu. <laughs> Rengini tut. Evet, aynı renk. Şimdi buradaki yorumları biz yorumlara bak kısmını.
Çok kolay erişebiliyoruz. Aslında işin başında tüm ürünle alakalı özellikler, teknik özellikler, bir satışçıya ya da ürünü anlatan bir uzmana ihtiyacınız olmadan da tüm ürünlerin bilgisini edinebileceğiniz bir ekranın yanı sıra evet, yıldızla değerlendiriyoruz.
Bak yıldız da var, bak o da çok önemli.
Yorumlarımız da burada. Makine güzel, kahvelerini beğeniyorum. Ürün gerçekten mükemmel. Diğer markaların ürünleri neredeyse 2-3 katı fiyatı. Hem ürün kalitesi olarak
Aa ya şey süper. Bak burada diğer mağazalarda yorum yapanlar burada görünüyor.
tabii diğer müşterilerimizin ürünle alakalı deneyimleri, bazıları performans, bazıları fiyat bakaraktan kullandığı ve memnun olduğu ürünler.
Burada amaç anladığım kadarıyla doğru satın alma yapsın müşteri.
Kesinlikle öyle.
Yani kendine uygun olan bir.
Doğru yönlendirme.
Ben şunları okursam bunu satın alırım ama bundan bende var zaten.
Harika.
<laughs> Teşekkür ederiz Emre.
Rica ederiz.
Şimdi diyelim ki işte yorumları da okudum. Yani tamam, karar vermek üzereyim ama şunu insan bir merak ediyor Emre. Diyor ki ya acaba bir üst modelini mi alsam, bir alt modelini mi alsam, bir kıyaslama yapmak istiyor insan. Orada ne yapabiliriz? Burada yardımcı olacak bir şey var mı?
Tabii ki var. Bizler bunu sizin için düşündük. İki televizyon arasında kararsız kaldınız mesela.
Evet, bak televizyonlar çok kıyaslama yapılıyor.
Tüm içerikli, tüm özellikli televizyonları kendi içerisinde kategorize zaten ettik. Kıyaslamak istediğimiz iki televizyonu buradan model ve statü belirleyerek,
Mesela şu anda bir kategoriyi tıkladık. Ne oldu? Aşağı doğru listelendi. Dedim ki ya bu bayağı bir yıldız almış.
evet,
Bunu bir seçiyorum.
ilk sekme ekledik. Şimdi bunun karşısına bir de rakip ekleyeceğiz.
Evet. Mesela 75 değil de ben dedim ki 65 de eklemek istiyorum.
Bir QLED ekleyelim.
Aa, buraya eklemiş. Tamam, ürün kıyaslamasını yaptık. Yani bir tane üründe de tamam artık ya bu dedim. Ama bir görmek istiyorum böyle daha fazla fotoğraf. Anladığım kadarıyla dijital ekranın faydalarını burada göreceğiz. Onu bir anlatabilir misin Emre?
Tabii ki ürünü fiilen gösteremediğimiz için müşterilerimizin anlayacağı ölçülerde ve ebatlarda fikir sahibi edinmeleri noktasında gayet net büyük görseller gösteriyoruz. Bunu şu şekilde gösterebilirim.
Büyük bir ekranımızda.
Bu arada çözünürlük çok yüksekmiş. Yani öylesine çekilmiş internetten bulunan fotoğraflar değil.
Kesinlikle değil. Kendi Vestel'in arayüzü, kendi işletim sistemiyle çalıştırabileceği uygulamaların bulunduğu.
Benim için ne önemli biliyor musun? Şu ve şu. Niye? Ben yanda ne kadar giriş olduğunu görmek istiyorum. Ya da işte arkada hangi girişler olduğunu görmek istiyorum. Şu an bunu buradaki fotoğraflardan edinebiliyorum. Bir de anladığım kadarıyla 360 derece böyle bir durum söz konusu. Nedir o?
Onu da şöyle göstereyim. Ürünlerin görsellerini yayınlarken müşterilerimizin kafasında hiçbir soru işareti bırakmamaya çalışıyoruz. Fiilen burada olmayan ama ekranımızda olan hemen bu noktadan ulaşıyoruz.
Aa, sol üst tarafta mıydı o? Evet.
Elektrik süpürgemizi göstereyim ben size.
Vallahi çok iyi olur.
Yıldız 8500 diye bir elektrik süpürgemiz var. Çok da tercih edilen bir model.
Bu şey değil mi? Işık vuruyordu ön tarafa.
Evet, bakın.
Hatırlıyorum bunu.
360 derecede ürün mağazamızda fiilen yok ama müşterimiz 360 derece ürünün her noktasını görerek kademe kademe deneyimliyor. Çevirebiliyoruz.
Aa, altına da bakabiliyoruz. Süper.
Her kısmını görebileceğimiz, ürünün görüntüsüne ulaşabileceğimiz bir yapı.
Harika. Harika. Zaten ürünü Vestel yaptığı için yani bunun mühendislik tasarımları elinde var. Yani bunu vermeleri gayet güzel olmuş. Ben böyle yeni keşfettiğim için kusura bakma lütfen Emre. Bunu gayet beğendim. Teşekkürler. 360 derece baktıktan sonra tabii teknoloji aldı başını gidiyor. Çünkü AR'de bir gerçek var. Artırılmış gerçeklik. Şimdi anladığım kadarıyla bu ekranlara ek olarak mağaza deneyiminde AR da var. Yani artırılmış gerçeklik de var. Biraz da onu senden izleyebilir miyiz?
Şöyle, müşterimiz ürüne yakından ulaşmak istediğinde, detaylandırmak istediğinde ekran üzerine tıkladığında müşterimiz ürünü cep telefonunda 3 boyutlu olarak görüyor.
Hı hı.
Tamamen.
Aa, buradaki ekranı bırakıyoruz, artık kendi telefonumuza geçiyoruz.
Kapsamlı şekilde evinde hatta görsel olarak konumlandırabileceği, tamamen 3 boyutlu şekillendirebileceği bir ekrana ulaştırıyoruz müşterimize.
Biz bunun haberini falan hep yapıyorduk ama <laughs> yani burada görmek gerçekten beni mutlu etti. Yani atıyorum bir kahve makinesi benim evimde nasıl durur gibi bir sorunun cevabını ben kendi evimde de yapabiliyorum bunu.
Evet, modelleyebiliyorsunuz çok kolay şekilde.
İletişim bitmiyor anladığım kadarıyla. Şimdi işin sesli komut kısmı var. Çünkü ben şurada bir Alexa yazısını görüyorum. Bu bir sesli asistan.
Evet.
Peki ben bu sesli asistandan nasıl faydalanacağım?
Alexa sizi ne söylerseniz dinliyor. Bu ekranda merak ettiğiniz, görmek istediğiniz ürün kategorisine herhangi bir şey aramadan da çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken çok basit bir adım var.
Televizyonları görmek istiyorum. Ha, çok iyiydi. Süper. Şuradaki malzeme kalitesi çok iyiymiş yalnız. Bu çok hoşuma gitti. Bir de şuradaki retro renkler çok hoşuma gitti. Böyle bir eskiye dönüş var. Hakikaten çok güzel yapmışlar, onu söyleyeyim.
Merak edilen bir diğer konu da yani ben buraya geldiğim zaman benim muhatap olduğum çalışanlar iyi bilsin istiyoruz. Yani bu konuda iyi anlasınlar, teknolojiden iyi anlasınlar. Yani burada ben tabii senin bilgini böyle sorgulayacak durumda değilim ama en azından ShiftDelete izleyiciler için neler söylemek istersin?
Mağazamızda satılan tüm ürünlerle alakalı arkadaşlarımız işe başlamadan evvel bir eğitim sürecine tabi tutuluyorlar. Bu tabi oldukları eğitim sürecinde zaten ürünlerle alakalı ciddi bilgilere sahip oluyorlar. Hem burada kendi bilgi kapasitelerini geliştirmeleri hem de müşterilerimize sunabileceğimiz bilgi noktasında doyurucu bilgiler paylaşıyorlar. Bu noktada hem ekranımız olsun hem biz olsun tamamen müşterilerimize hazır hizmet vermeye hazır pozisyondayız.
O zaman biz yanlış yerde insan kaynağı arıyoruz. Yani biz Vestel Express'lerden kendimize editör seçebiliriz. Bir gün YouTube'da çalışmak istersen haberimiz olsun.
Tamamdır. <laughs>
Peki o zaman mesela bir tane deneme yapalım. Çok sayıda kulaklık var. Bu kulaklıkları bu arada hatırlıyorum. İncelemelerini yapmıştık. Mesela incelemesini yapmadığım bir ürün var şu an burada. Bir hava temizleyicisi var. Şunlar da ilgimi çekti ama hadi bunu ben sizden dinlemek istiyorum. Hakikaten dinlemek istiyorum. Bilmiyorum. İlk defa görüyorum bunu.
Hava temizleyicisi aslında bizim hayatımızı temelde en çok kolaylaştıran ve hayatımıza yeni giren bir ürün. Çevrenizdeki kirli havayı tamamen kendi filtrelerinde hapsederek içeriye tamamen temiz hava sunan bir cihazımız. Uygulamayla hava temizleyicinizi uzaktan kumandalı olarak kullanabiliyor. Odanızdaki havanın kirli, pis ya da temiz olduğunu görebiliyorsunuz.
Yani havanın kalitesini de bize gösteriyor.
Tabii ki.
Ona göre de aksiyon alacağız.
Diyelim ki uygulamayı indirmediniz. Sadece deneyimlemek istiyorsunuz. Bunun üzerine bazı tuşlar var. Wi-Fi olduğunda uzaktan kontrol edilebilir olduğu özelliğin açık olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bir filtre sekmesi var. Filtre sekmesi kırmızı yandığında filtrenin kirlendiğini ve artık değiştirilmesi gerektiğini bilgisini veriyor.
Aa. Ben değiştirebiliyor muyum mesela? Yani bunu alıp da size ya bunu <laughs> otomobilleri öyle yapıyoruz da şimdi <laughs> otomobil gibi böyle gidip de bakımını yaptırmaya gerek yok.
Tabii ki çok kolay.
Yani burada kendimiz değiştiriyoruz, öyle mi?
Tabii çok çok da kolay. Otomatik dediğinde artık o kendini odanın moduna göre alır. Çünkü zaten temizlenebilmiş bir havayı daha temizlememek ve daha fazla enerji harcamamak adına otomatik modu alır.
Evet. Uyku ne?
Uyku modu artık bunun işi bitmiştir. Çok fazla çalışmasına gerek yoktur.
Görevini tamamladı.
Kendini uykuya alır. Siz tekrar etkin edene kadar da uykuda bekler. Gün ışığı teknolojisi havayı temizler, iyonize eder ve size ulaşan havanın tamamen temiz gelmesini sağlar.
Ben bunu çamaşır makinesinden hatırlıyorum.
Evet.
Böyle teknolojiye sahip bir çamaşır makinesi vardı. Vallahi müthiş. Yani aynı zamanda iyi bir aksesuar gibi de duruyor.
Çok şık.
Şuradaki ışık değişebiliyor mu rengi?
Işık rengi değişebiliyor. Hız değişebiliyor aynı zamanda. Buradan temizlendirme hızını artırabiliyorsunuz.
Evet.
Yaklaşık 22-23 desibel gibi bir ses veriyor. Çok rahatsız etmiyor.
Bu en yüksek ses. Mesela az önce çalışıyormuş, ben farkında değildim bu arada.
Çünkü 3 birimde çalışıyor ve daha az geliyor.
Mesela şu anda çalışıyor, ben duymuyorum bile yani.
Evet.
Süper.
Ve en güzel noktası şu. Bulunduğunuz noktada fresh bir hava veriyor. Ciğerlerinize yapışan kirli havalardan kurtuluyorsunuz.
Hele de şu pandemi döneminde yani olamaz böyle bir şey.
Hem pandemi döneminde hem evlerinde çocukları olan, astım hastası olanlar.
Bebekler var, Alara var, Emir var. Yani onlara kesinlikle.
Oo, tam onlar için o da ideal o zaman. Tam olarak sizin ihtiyacınız var böyle bir şeye.
Kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacımız olabilir. Ben bunu ofise götüreyim. Fiyatı da fena değil gibi duruyor. En azından rakiplerine göre oldukça iddialı bir fiyat. Görevini ne kadar başarıyla yerine getiriyor bunu kesinlikle denemek için ofise götüreceğim.
Biz de memnuniyetle incelemelerinizi bekliyoruz. Biz ürünümüze çok güveniyoruz.
Bunu almaya karar verdiğimizde işin teslimat kısmını da artık konuşmam gerekiyor. O konuda mesela bir müşteri olarak bana vermek istediğim bilgiler neler?
Biz mağaza olarak ekspresiz, aynı zamanda teslimatta da ekspres bir mağazayız. Aynı gün teslimat işlemimiz var. Bunu ürün satın almak istediğinizde aynı gün içerisinde adresinize yönlendirebiliyoruz. Yetkili arkadaşlarımız adresinize bırakabiliyorlar.
Bu arada tabii bulunduğumuz lokasyona göre, mağazanın türüne göre bu şartlar değişebiliyor. Ben en iyisi ihtiyacınız olan bilgileri anında görebileceğiniz bir web sitesi linkini videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşayım. O linkler vasıtasıyla en net bilgileri edinebilirsiniz. Dostlar, umarım bu deneyimden memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.